Merhabalar, hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aselsan'ın teknik ve grafik analizini yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle yeniden uyarımı yapmak zorundayım. Burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi ve tahminlerimi sizlerle bir günlük edasında paylaşmaktayım dostlarım. Bu uyarımızı yaptıktan sonra kanala bize destek olmak amaçlı abone olmayı ve video yararlı olursa beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yorumları sadece ben görüyorum çünkü piyasada çok fazla dolandırıcı var. Sizlerin zarara uğramasını istemem. Dolandırıcılar yorumlarda kendini şiirliyor. Bu arada yorumu kapattım, yani beklemeye aldım. Sadece ben görebiliyorum yorumları. Haberiniz olsun. Yorumlarınız benim için değerli. Aselsan çok güzel yükselişine devam ediyor. Şu an 43.26'da dostlar. Bu altta gördüğünüz sarı çizginin anlamını soracak olan arkadaşlar vardır. Hemen ilk önce en basitten gidelim ve güzel güzel analizimizi detaylandıralım. Hiç akıllarda soru işareti kalmasın. Evet. Bu sarı çizgimiz ne bizim? Evet. Sarı çizgimiz arkadaşlar bu Aselsan'ın 2016'nın sonlarına doğru yaptığı yükselişin zirvesi. Yani 2016 zamanında Aselsan güzel bir pump yapmıştı ve o zirvede tam olarak bu noktalarda 11 lira 65 kuruşlar. Daha sonra 4 liralara kadar düşse de yükselişine devam etti. Peki soracak olursanız bunun önemi ne? Bu çok önemli bir direnç ve şu anda da destek konumunda dostlarım. 2017'de kırılamayan bu direnç, yani zirve olarak adlandırdığımız nokta 2017 dedim. Evet, Kasım 2017. Kırılamayan bu nokta, yani bir yıl arasında Aselsan 2.46'dan yaklaşık olarak 12 liraya kadar bir 6 eksik yükseliş yaptı. Yine aynı bir Kasım ayında bu artık zirve oldu ve direnç haline geldi. Zamanlar, takvimler Eylül 2022'yi gösterdiğinde Aselsan bu sefer 18 liralık bu 18 liraya gelen direnci kıramadı. Biraz düştü ve daha sonrasında tarihler 10 Kasım 2022'ye denk geldiğinde bu direnç kırıldı ve yeniden güzel bir pump geldi. Gördüğünüz üzere hep Kasım aylarında denemiş arkadaşlar. 1 Kasım, yani 2017 yılının Kasım ayında denedi ve kırdığı zaman da 7 Kasım 2022 ve sonrasında görüyorsunuz ki kırdıktan sonra artık yeni bir zirve 33-34 liralara kadar çıkan Aselsan 3 Ocak 2023 tarihinden ibaret. Daha sonra bir satış baskısı, düşüş, haberler, olaylar, ne derseniz deyin buna. O size kalmış. Daha sonra 15 Mayıs 2023'te burayı destek Destek olarak kullanarak bakın bir W'da vurmuş burada. Nereye kadar ilerledi? Yeniden buradaki zirveye 3 Ocak 2023 tarihindeki zirvesine yeniden 14 Temmuz 2023 tarihinde oturdu. Bundan sonraki olaylar daha güzel ilerliyor. Buradaki direnç, yani 2023 Ocak ayında denenen direnç yeniden 14 Temmuz'da denenerek kırıldı arkadaşlar ve şu anda bu kanal arasında seyrediyor Aselsan. Bana bakarsanız çok güzel bir görünüm var. Burada unutmamamız gereken nokta bu sarı çizgi arkadaşlar. Burası onun için ana destek olacaktır. En kuvvetli destek bu noktada 34.92 değil, bu sarı çizginin tekabül ettiği noktadır. Mesela atıyorum 6 Aralık 2023'te bu nokta tam nereye denk geliyor? 20 liraya denk geliyor. Onun gibi düşünün. Bu destek hayat kurtarır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu an kısa vadede bu kanal arasında gidiyor. Yine yukarı yönlü ve aşağı yönlü denemeler olacaktır. Bu kanalı takip etmenizde fayda var Aselsan'da. Ama yine üstüne basarak söylüyorum. Bu sarı noktayı yani adınız gibi bilmeniz lazım Aselsan'ı takip etmeniz için. Yani bu 35 liralık desteğin belki de 3-4 katı daha kuvvetli bir destek halinde şu an Aselsan'da uzun vadede. Bunu unutmayın. Eğer lot eklemek, yani hissenizi çoğaltmak için alım fırsatı bekliyorsanız şu anda gördüğünüz üzere yükseldi. Tabii ki buradan gidebilir mi? Gidebilir ama genelde çok yükselen şeyler bir zaman sonra konsolide olmak için düşebilir. Kar satışları gelir, kötü bir haber gelir. İlla bir şeyler olur ve o hisse veyahut da kripto parada da geçerli. Bu düşer arkadaşlar. Yani burada girmektense, buradan arttırmaktansa bekleriz. 35 lirada olur ilk aşamada. Yani kısa kısa alım yapmak isteyen varsa, zaman zaman bir strateji oluşturmak isteyen varsa, az az almak isteyen, biriktirmek isteyen varsa, yani ortalamasını düşürmek isteyen varsa bence en güzel noktalardan biri de bu sarı çizginin denk geldiği kısımlar arkadaşlar. Muazzam, muazzam bir destek yani. Hayati destek bu sarı çizgi Aselsan'da, bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi artık yükseliş senaryosu konuşmakta fayda var. Çünkü bu direnç kırıldı. Herhangi bir düşüş senaryosu şu anda göz önünde bulundurmak bile istemiyorum. Yükseliş için konuşacağım arkadaşlar. Sadece ben size büyük resimde bu noktayı vermek zorundaydım. Önemli bir nokta. Şöyle hareketler görebiliriz Aselsan'da şu an 43 liralarda. Yine gelebilir bir 50 liraları deneyebilir. 48-49 liraları deneyebilir. Kısa vade için konuşuyorum. Yani böyle bir hareketler sağlığı Aselsan'ın hedef fiyatı sağlığı için de önemli bir derece. Bu şekilde yatay kanal içerisinde sürekli zigzag çizebilir. Ekstra olarak bu kanal üst banttan kırılırsa bence yükselişin hızı artacaktır kısa süreliğine. Daha sonra biraz düşüşler gelecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar senaryo, bunlar gerçekleşmesi lazım. Öncelikle bunu da unutmamanızda fayda var. Ama şu anda bana sorarsanız Aselsan'da bir tehlike Çok büyük bir tehlike görmüyorum. Grafikte de görmüyorum arkadaşlar. Borsa İstanbul'da tekrardan bir nebzede toparladı diyebiliriz. Şöyle bist100 endeksine de bakalım. En son kapanışı günlükte tam destekte kapatmıştı. Bakın kanalın tam ucunda kapattı. Hatta dün 8057'ye kadar düşmüştü. Şu anda da bugün de 8076'ya kadar düştü. Şu an biraz toparlıyor. Umarım yine bu kanalın üstünde kapatır. Kapatmasa da herhangi bir tehlikenin bulunmadığından bahsettim. Ta ki nereye kadar 7900'e gelip altına düşmedikçe hep bizim şeyimiz yükseliş veyahut da en kötü ihtimalle yatay senaryomuz var. Yani herhangi bir düşüş senaryosu şu anda yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu Aselsan'da da geçerli. Hatta analizlediğim şimdiye kadar bugünkü analizlediğim hisse senetleri arasında en pozitif, en güzel duran hisse Aselsan diyebilirim yükseliş açısından arkadaşlar. Zaten yatırımcısına da güzel bir kar bırakmış gözüküyor. Bu sarı noktayı unutmayın. Tekrardan uyarımı yapayım. Sebeplerinden de bahsettim. 2017'den bahsettik. Zirvesinden bahsettik. Sonra geldi tekrardan denedi 2022 Eylül'de ve en son Kasım 2022'de kırdığından bahsettik. Kırdıktan sonraki yükselişi de görebiliyorsunuz. 18 liralardan yaklaşık 36 liralara 2x yaptı. Daha sonra satış baskısına dayanamadı. Düştü ama yine buraya destek olarak sağladı. Buradan güç aldı ve yine yükseldi. Hatta bu sefer 36 liraları da kırdı. 45 liralara kadar yükseldi. Şu anda senaryomuz bu yönde arkadaşlar. Bu kanal arasında seyretmesi yönünde. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.